Fena girmiş. Almak üzereyiz.
Aldı mı?
Yok yok, devam et.
Devam edeyim canım.
Balık burunda.
Bir oraya geri dön, geri dön.
Geri döneceğim.
Kaç tane var?
6 tane filan var bunda.
Var mı o kadar?
Hop hop hop.
Oho!
Oho!
Çek Özgüven çek.
Of of of.
Bak bak nasıl oynuyorlar bak, görüyorsun değil mi? Bak nasıl oynuyorlar bak. Bak görüyorsun değil mi? Çekiyorsun.
Çekmez miyim ya?
Vay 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 vay.
Kaç tane var?
İki tane.
2.
Abi iki olsun bizim olsun ya, değil mi?
Tabii canım.
Bunun usulü budur. Bacak arasından. Aç. Bunu da çek.
Oo!
Of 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 of.
Allah Allah!
Of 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 ya. Şurada şurada şu arkada, arka taraf şuralar var ya, dolu dolu.
Başlar bitti mi?
Bitti.
He?
Bitti.
Hemen şuralar.
Aç aç.
Açtım. Gidin.
Aç. Çekiyor mu? Kayıtta mı kamera?
Ne diyorsun sen?
Aç.
Olmaz mı? Yavaş yavaş.
Oo!
Hop! Sürü bunlar, kuzu bunlar, geldi bunlar. Çift çift, iki iki.
Ha benimkine de geçti.
Aha o da yakaladı, geldi.
Bak bak bak. Çekiyor musun?
Kuzu bu kuzu.
Çekiyor musun?
Çekmez miyim ya?
Çekiyor musun?
Hani nerede?
Abi oltalar içine atma ya.
Vay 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 vay.
Nasıl abi? Oltaları içine atma.
Dur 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 dur. Bak nasıl geliyor bak.
Bekle.
Bak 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 bak. Gördün mü?
Hani?
Bak gördün mü?
Yok ya, bir şey yok ya.
Bak gördün mü? Hey!
Aman dışarı çıkmasın.
Kameraya.
Aç.
Vay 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 vay, yavrulara kuzulara bak sen.
Var değil mi?
İki tane mi, bir tane mi?
Bak.
Geçti benimkine de en son.
Aha.
Bak bak bak. Şu zıplayışları çekiyorsun değil mi Özgüven?
Bir tane.
Bak şu zıplayışlara bak. İşte lambuka bu işte, böyle zıplaya zıplaya gelir bu. İşte bu lambuka balığı budur. Böyle
Seninkileri de vurdu mu?
Arkasında yok ya. Hiç arkasında gelen yok ya.
hoplaya zıplaya gelir bu böyle.
Şöyle bir çekeyim, dur dur dur. O.
Bak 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 bak.
1, 2, 3, 4 tane var.
Çekiyor musun?
Hani
Biraz sen misini topla.
abi şöyle Hamza
5 tane mi var yoksa? Of of of, sürü sürü. Oo şunu
Şuradan çek, şuradan
çek.
of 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 of.
çek.
Abi süper öyle.
Maşallah maşallah.
Ötekiler denizde dursun. Biraz abi.
Tabii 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 öyle.
Sıra sıra.
Başka türlü kaçmaz o.
Özgüven çekiyor musun bunları?
Çekmez miyim ya? Çekmez miyim? Kaçırır mıyım bu şu manzarayı ya?
Ah ah ah.
Vay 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 vay. Kuzu bunlar, kuzu bunlar.
Bunları çek. Bunları çek Özgüven. Özgüven şunları çek.
Kuzu bunlar, kuzu, kuzu. Oy oy. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şuraya atalım. Oltayı sal aşağı, kendi çekecek ya.
Özgüven çekiyor musun bunları?
Çekmez miyim bunlar?
Duygu ve düşüncelerinizi alalım. Nasılmış lambuka avı? Güzel mi? Hoşunuza gitti mi?
Kelimeleri bulamıyorum ya. Türkçe'de, dünyada başka bir kelimede bunların anlam ifadesi yok ya.
Böyle bir zevk yok. Evet. 2010 yılının Lambuka avının sezonunun bugün kapatacağız. Yine Adrasan'ın en güzel koylarından bir tanesi olan Çoban Koyu'ndayız. Sabahtan beri avlanıyoruz. Çaparici Hamza Usta'nın hazırladığı çok özel takımlar, çok özel çaparilerle avlandık. İyi balık yakaladığımızı düşünüyoruz. Takımlarımız hiç problem çıkartmadı. İcabında yanımızdaki tekneler boşa turlarken biz lambuka çekmekten yorulduk. Kollarımız ağrıdı. Ellerimiz, her tarafımız yarıldı. Şöyle bir bakalım bakalım. İki tane buzluğumuz var. İçinde lambukaları böyle attık. Hiç saymadık da. Hep beraber bir sayalım. Ya bu bayağı ağır benziyor arkadaş ya.
Ağır tabii canım.
<laughs> Vay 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 vay.
Ben çektim onları, kolay mı?
Oo. Dur bakalım. Şöyle bir
Bismillahirrahmanirrahim.
bakalım.
Hadi bakalım rastgele.
Maşallah. 1
Bir.
2 3 4 5. Zaten kandan belli. <laughs>
Bir de temizlenmiş hala, yıkadım ben bunu.
6 7. Çekiyorsun değil mi?
Kayıt diyor vallahi, bilmiyorum kayıt diyor ama.
8.
<laughs>
9. 10. 11. Hey maşallah maşallah.
Evet.
Şuna bak ya.
İyiymiş, o da güzel.
Şuna bak ya.
Oo. O bayağı güzelmiş. Bak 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 bak.
12.
Onu bir ayırsana şöyle bir göreyim onu bir ya.
Dur. Ayırırız. 13. 14. 15.
Oy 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 oy.
Ne güzelmiş. Oy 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 oy.
Çok güzelmiş hakikaten ha.
16. 17. 18. Sığmayacak boy.
İyi iyi. Sığar sığar.
19. 20. 21. 22. Maşallah maşallah maşallah. 23. 24. 25. Ya hala var arkadaş bunda ya.
Var var var. <clears throat> Buzların altında koydum ben.
26. 27. 28. Artık ikinci sırayı yapacağız mecburen. 29. 30.
Şuraya da koyabilirsin ya.
Dur. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim sen?
Hı.
Kaydına bak sen ya, Allah Allah. Kaç dakika?
30.
29'da mı kaldık? 30. 31. 32. Ey maşallah. 33. 34. Oh, bir tanesini boşalttık galiba.
O kaç tane çıktı?
Buradan 34 tane çıktı.
Vay, senin dediğin çıktı ha.
Tam benim sayım yani.
Ben 33 demiştim bak.
Be. Bakalım burada kaç tane var. Hop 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 hop.
35,
İzmir'e geldik.
36, 37, 38. Ey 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 ey. Oh maşallah, şuna bak.
Şunların güzelliğini maşallah hakikaten ya.
39, 40, 41, 42,
Konya'ya geldik.
43, 44, 45, 46. Evet, bitmiş ya.
46 bak. Biri senin midende, biri senin midende 47, biri benim midemde 48, bir de kaplanın midesinde 49 tane.
Bitmiş 46 tane. 49. Anam 50 yapamamışız. 50 yapamamışız. Tüh. Ama saat daha erken yani, daha çekeceğiz. Akşam şeyi var daha, partisi var.
49. Bir 20 tane daha çekeriz herhalde.
Yani 20 tane çeksek işte 50, 3 tane, 70 tamamlayacağız.
70, 65-70 arasında İnşallah.
İnşallah. Şöyle bir balıklara çek. Kameraman kardeşim şöyle.
Çekmez miyim? Çekmez miyim? Çekmez miyim ya?
Şöyle böyle bak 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 balıklara bak.
Emek bunlar, emek. Sabahın 5'inde çıktık yola ya. Sabahın 5'inde pardon, tekneye bindik.
Şu güzelliğe bak.
Şunlara bak ya. Şunların güzelliğine. Hakikaten var ya.
Şuna bak, maşallah maşallah maşallah.
Kuzu kuzu bunlar ya. Şu da çok güzel bak bak ayağımın ucundaki.
Bu da güzel.
Of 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 of.
Evet.
İkisi hakikaten.
Bu takımlar Çaparici Hamza'nın marifeti arkadaşlar. Diğer teknedeki arkadaşlarla öyle konuşuyoruz, bakıyoruz kaç tane falan diyoruz. İşte böyle 17 tane falan işaret yapıyorlar bize. Sanki bir matapmış gibi, tamam mı? 17 tane tutmuş bize hava atıyor.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ulan bizim zaten bir buzlukta 34 tane çıkıyor.
Ama biz mütevazimizi koyduk, seslenmedik.
Şu buzlukta yok değil mi şey?
Yok.
Balık, ha iyi tamam.
Onu işte ikinci turda koyacağız.
Kaç saydık biz şimdi unuttum da.
49, 49, 49.
49 saydık değil mi? Tamam tamam. 49 evet. Şimdi çay molasındayız. Çayımızı içtikten sonra ondan sonra akşam balığını. Bu balık biliyorsunuz bir sabah bir sarar. Ondan sonra bir de akşam sarar.
Akşam sabahki gibi sarar mı yoksa yakın mı olur?
Sabah yani yakın. Yani gene bir 20 tane falan inşallah alırız.
Aşağı yukarı. İyi. Güzel.
Belki 30'u da bulabilir ondan sonra. Olay bundan ibaret.
Hakikaten
2011 yılında inşallah yine bütün amatör balıkçı arkadaşlarımızla beraber ondan sonra inşallah 2011 yılında buluşmak üzere.
ben başta olmak üzere.
Hepinize rastgele amatör balıkçı arkadaşlarım.